Evet, bugün de Yeşilçam filmlerinden kulağımızın aşina olduğu bir şarkı var. Sempati. Aslında bir rock grubunun bir şarkısıdır bu ama genelde enstrümantal çalınır filmlerde. Çok güzel bir şarkı, Rare Bird diye. Çok basit ve çok güzel. Yani işte bazen hem basit hem güzel olan şarkılar vardır. İşte onlardan biri. Evet dostlar, hemen ben bir kere çalayım şöyle. Evet dostlar, şarkımız bu. Tatlarını da gördünüz. Yani şuradan ben sağ son kez bir daha çalayım. Bir daha. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.